Merhaba arkadaşlar, bugün Proforma Invoice belgesi hakkında çalışmalar yapacağız. Proforma Invoice belgesi nasıl hazırlanır ve ne için hazırlanır sorularına cevap vereceğiz. Dilerseniz haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, örnek Proforma Invoice belgemizi açmış bulunmaktayız. Dilerseniz ihracatta belge hazırlama süreci nasıl hazırlanır? Önce ona değinelim. İlk önce bir müşteriyle fuarda tanıştınız diyelim veya LinkedIn marketing yani pazarlama çalışmalarında sonucunda bir müşteriyle tanıştınız ve sizden ürünleriniz hakkında bilgi talep ediyor. Siz de ürünleriniz hakkında bilgiyi kendilerine ilettiniz. Daha sonra kendileri sizden bir teklif rica ettiler. Siz de ilk etapta bir sales quote yani quotation, Türkçe'de teklif mektubu hazırlıyorsunuz ve müşteriye iletiyorsunuz. Daha sonra müşteri ilettiğiniz teklifi inceliyor ve inceleme sonucunda pazarlık aşamaları gerçekleşiyor. Pazarlığın sonucunda da sizden bir sipariş vermeyi kabul ediyor. Siz de bu sipariş neticesinde kendilerine proforma invoice yani bu işi resmiyete dökmek ve karşı taraftan bir ödeme almak için bir belge hazırlıyorsunuz. Bu belgede ne olması gerekiyor? Sol üstte logomuz var. Yani bu bir antetli kağıt. Sağda firma ismimiz, adresimiz, telefon numaramız ve mail adresimiz bulunmakta. Solda ise bu belgeyi kime hazırlanıyoruz, hazırlıyoruz? Rusanov paneli seksen üç E O O D, yani bu Bulgaristanlı bir müşterimiz. Yani E O O D de limited şirketi ya da anonim şirketi yerine geçmektedir. Rusanov panelindeki yetkili kişi mister Rusanov. Aşağıda mail adresi ve telefon numarası mevcut. Sağ tarafta ise quotation numarası. Az önce bahsettiğimiz ilk teklifi verirken ki bir numara atıyoruz ve bu numarayı da proforma invoice'umuza yazıyoruz. Hangi belgeyle ilişki olduğunu belirlemek için. Date tarih kısmını yazıyoruz ve geçerlilik süresi validity date. Bu da bir hafta sonraya tekabül ediyor. altı sıfır beş iki bin yirmi beş tarihine kadar bu belge geçerli anlamında taşıyor. Billing adres, fatura adresi. Fatura adresinde önemli ve unutulmaması gereken bir bilgi, firmanın ünvanını yani şirket ismini yukarıya yazıyoruz. Fakat delivery adres kısmına bunu yazmak zorunlu değil. Incoterms yani teslim şekli, bizim fabrikadan mı teslim ediliyor yoksa müşterinin fabrikasına mı teslim ediliyor? D A P demek Delivery at Place, yani müşterinin kapısına teslim kelimelerinin kısaltılmışı. Yani biz bu sevkiyatta tır ücretini de satıcı ödüyor anlamı taşıyor.
Evet, burada ürün bilgilerimiz var. Siz kendi sattığınız ürüne ait bilgileri buraya doldurursunuz. Bu quantities, yani metrekare cinsinden bin yüz otuz dört metrekarelik bir sandviç panel satışımız var. Unit price sıfır virgül yirmi beş dolar diyelim bir panelin dolar bazındaki bir metrekare fiyatı. Misal bunlar. Buradan devam edecek olursak Proforma Invoice belgesini ne için hazırlamıştık? Karşı taraftan ödeme alıp işleri resmiyete dökmek için de. Burada payment terms yüzde yüz advance, yani yüzde yüz ön ödeme şeklinde bir gönderim var. Bunu yüzde elli ön ödeme, yüzde elli ürünlerin hazır olduktan sonra fabrikadan çıkmadan önce ödemesi şeklinde de yapılabilir. Method of dispatch, yani nasıl taşınacak? Truck, tır ile taşınacağı belirtilmiş burada. Burada satıcının banka bilgileri mevcut. Bu hesap bilgilerine alıcı ödemeyi yaptıktan sonra üretime başlıyoruz. Aşağıda da imzamız var ve antetli kağıdı belirttiğimiz için burada yine satıcının bilgileri mevcut. Evet arkadaşlar, Proforma Invoice belgesi Excel'de nasıl hazırlanır konusuna değindik. Dilerseniz şimdi işletmeni yönet nokta com ile Proforma Invoice belgesi nasıl kolaylıkla hazırlanır ve müşteriye gönderilir konusuna değinelim. Haydi. Evet, işletmeni yönet nokta com adresine girerek buradan giriş yap kısmından giriş yapıyoruz. Henüz üye değilsek üye ol kısmından kolaylıkla üye olabiliriz. Dilerseniz üye olduğumuzu farz edersek eğer giriş yapalım. Burada mail adresimiz ve şifremizi girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz. Daha sonra panelimiz açılıyor. Burada panel açıldıktan sonra müşteri paneli kısmından belgeyi kime hazırlayacaksak daha öncesinde müşteri bilgisine giriyoruz. Mesela biz John Michel ismindeki müşteriye bu belgeyi hazırlayacağız. Belgeler kısmından belge oluştura tıklıyoruz ve buraya Proforma Invoice yazıyoruz. Packing list hazırlıyor olsaydık packing list veya commercial invoice hazırlasaydık commercial invoice veya teklif hazırlasaydık quotation yazacaktık. Buradan ilgili müşteriyi seçiyoruz ve daha sonra aşağıdan yine kendi logomuzu ekliyoruz. Şirket bilgilerimizi ekliyoruz ve ürün bilgilerini vesaire yazdıktan sonra kaydet diyerek kolaylıkla mail yönetiminden ilgili müşteriye maili gönderiyoruz. Unutulmaması gereken bir bilgi var ki bankalar Proforma Invoice belgesini resmi belge olarak kabul etmektedir ve müşteriniz ile yaşayabileceğiniz herhangi bir sorunda bankalar bu belgeyi sizden talep etmektedir. Proforma Invoice belgesi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.